Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Şevval kuzenimle çekiyoruz.
Merhaba.
Bugün kamp alanına geldik değil mi?
Evet. Burada ne yapacağız?
Kamp.
Tamam. Hadi avatarlarımızı şimdi koyalım.
Bingo! Bluey!
Hı.
Şimdi buraya bir sürü karakter çıkaracağım. Hangisi olmak istiyorsun?
Indy!
Bakayım. Ay şu pembe. Evet, çok güzel.
Snickers!
Bu mu?
Evet. Sen?
Ben de bu.
Tamam.
Tamam o zaman.
Hı hı.
Nerede başlayalım?
Hı.
Bence burada.
Tamam. Bir piknik yapalım mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Piknik yapalım mı?
Tamam, yapalım. Tamam.
Nerede yapacağız?
Şuraya girilmiyor mu? Ha.
Ey, bilmiyorum.
Avatarı koyalım be.
Ha.
Allah Allah. Aa, <laughs> girdi içeri.
<laughs>
<laughs>
Kilitledik.
Tamam.
Şimdi kim içiyorum ben?
Aa, yavru olsun mu bir tane?
Frisky!
Ne?
Yavru.
Uncle Rad!
Yavru?
Evet, bak şunlar gibi. Şu da olabilir.
Bunlar.
Bak şurada. Ay, aa, şu ikisi olsun. Şu bir de
Muffin!
Muffin.
erkek olsun mu?
Aa, bu çok tatlı. Bu erkek zaten.
Tamam, onu da koy. Tamam, bir tane daha olsun.
<laughs>
Hı. Burada, aa, bu ne? Marshmallow. Ay yeter yeter.
Harcadık.
Hı. Tamam, çıkartalım onları bence.
Bence
Tamam. Al.
aa, çıkmadılar.
Çıkmıyorlar.
Çocuklar çıktılar.
Ha. Tamam.
Aa, piknik sepeti.
Tamam, onları koy. Hı, tamam.
<laughs>
Şuraya gidelim.
Beni bekle, beni bekle.
Hı.
Ay, bunlar oturmuş.
Tamam, şunu kaldıralım bence.
Bunu da kaldıralım.
Tamam.
Biz oturalım.
Hadi. Şu marshmallowları da alalım. Ay.
Marshmallow dedik.
Alamıyoruz.
Aa, şeker, şeker alalım.
Hı, eline koydum.
<gasps> Yedi. <laughs> Yiyecek.
Aa.
Yemesene.
<laughs> Şunu da koy sen ikisine.
Ateşe attım gitti.
Tamam.
<gasps> Gerçekten de.
Aa, burada top var.
Hani?
Dur. Bak.
Top almamız lazım. Top ateşe at.
<laughs> Ne yapıyorsun? Aa.
Aa!
İçindeler.
Yangına şimdi ne atacağım?
Bilmem ki.
Aa, buldum.
Ne? Aa. Ay açılmıyor.
Şunları atacağız. İkimize.
Tamam.
Tane, aa, neye gönderdiler beni?
Bunu alalım. Şimdi ateşe atarız.
Tamam.
Yine marshmallow atalım biz de.
Çubuklar yok mu ya?
Gerçekten de dal yok mu?
Aa su.
Su iç.
Aa, içinden bir şeyler çıkıyor.
İçecek.
Evet. Bence susamışlardır. Onlara biraz su verelim.
Şunları atalım, su verelim.
Tamam. Bak şurada. Hayır, hayır. Hayır.
<laughs>
Bir daha. Heh.
Birinci su sana.
Hı. Ay gitti.
Da bana.
Hı. Tamam. Şimdi burada neler var? Karpuz.
Karpuz.
Senin en sevdiğin meyve ne?
Benim erik.
Benim de karpuz. Çok güzel böyle sulu sulu.
Benim ikinci. Bence de gerçekten karpuz. Yani karpuz böyle çok güzel suyu akıyor ya bir de.
Ay evet.
<gasps> Karpuzlar yandı.
Aa, hiç denedin mi?
Aa, denemedim.
Ben de. Aa,
Aha.
acaba geziliniyor mu? Deneyelim mi?
Deneyelim. Şunun üstünde deneyelim. Bu olursa da bu olsun. Biz boğulmayalım.
<laughs> Şuna.
Tamam şimdi ben biz karşıya gitti.
Aa, aa. E ne olacak şimdi bu? Acaba balık tutuluyor mu? Dur, atalım bir.
<laughs> Suya girmedi.
Olmuyor. Evet.
Suya girecek bir yere gidelim mi?
Olur.
Tamam. Biz inelim en iyisi.
Hmm.
Çocuklar istiyorum. Biz çok sıkıldık.
This episode of Bluey is
Denize gel.
Evet.
called Beach.
Evet.
Aa dondurmacı.
Hemen gelelim ve dondurma alalım.
Hı. Bu benimdi.
Sen,
Bu da
Indy!
bu da ben.
senin. Tamam.
Şimdi ben külah da almak istiyorum. Bundan.
Ay niye yere atıyorsun?
<laughs>
Ah, üstüne koyuluyor mu?
Şimdi
Ah, ay çok güzel oldu.
sonra bu <laughs> Sonra U, sonra U, sonra U, sonra U, sonra O.
Kaç katlı yapacaksın? <laughs> Yeter bence de bu kadar yeter.
<laughs> Yerim, merak etme.
Aa.
Yerim.
Hı.
Sen kaç top alacaksın?
Bakacağım. Duruma göre değişir.
<laughs>
Yeter ya.
Yiyeceğim.
Burada çilekli diyor. Sen kaç kat yaptın?
<laughs>
Bence yeter. Ver şimdi kendikini.
Bir saniye.
Yeter yeter, dondurma bitecek.
<laughs>
Nasıl bitireceksin çok merak ediyorum.
2 dakikada bitirir bu.
Göreceğiz. Şimdi sıra bende.
Bak gözlerim doldu zaten yemek için.
Şimdi alalım külahımızı. Aa.
Külahın kırıldı. Yere koyman gerekiyor külahını.
Ha, oldu oldu. Aa. Tamam. Ben çikolatalı çok severim. Vanilyalı, fıstıklı. Ay. Krem. Bu ne ya? Neyli bu?
Çilek, limon, renk karışık.
Limon mu? Tamam. Sonra çilek de olsun.
Limon
Limon. Ay ben külahı yemeyeceğim, vazgeçtim bak. Şey de var. Hı.
güzel oluyor.
Evet yeter bu kadar. Tam doyumlu oldum. Tamam.
<laughs>
Hı.
Ey, biz koşamadığımız için bağlıyız.
Ay. Hı. Okey.
Şunu ısıralım.
Hı.
<laughs>
Hadi dondurmalarımızı yiyelim. Sen nasıl yiyeceksen.
Şey demeyelim.
Aa.
Pizza, pizza.
Ay çok güzel.
Yiyorum.
Hadi. Aa. Gerçekten de yedin.
Ye.
Ben de yiyeyim. Hı. Çok güzeldi.
Hani yemezdim.
Yani nasıl yediğini ben de şu anda hayretler içerisindeyim.
Ya sen de çık ya bir. Üstüme gelip duruyor bir de.
Bu nasıl bize bakıyor?
Uçsana uçsana. İyi de biz bunu koyuyoruz, uçmuyor.
Sinirlendi.
Ben buna bineyim. Sen de buna bin.
Tamam. Aa.
Bak şimdi batacağız. Aa, biz yüzmek istiyorduk. Biz buraya geldik bu yüzden.
Evet.
Su çok güzel.
Ay ayağıma bir şeyler oluyor. Balık mı acaba? Sana da oluyor mu?
Arkadaşlar.
Ay ne oluyor ya? Kaşınıyorum şu anda. Kaçalım hadi. Aa, sen mi yapıyordun?
Hayır, yine yapıyorum.
Allah Allah. Ben gidiyorum. Ya ne oluyor? <laughs> Köpek balığı mı var acaba? Ay. Ya sen mi yapıyorsun? Hadi oturalım. Ay yapma, gıdıklanıyorum. Gıdıklanıyorum lütfen. Aa, sandalye. <laughs> Ben gidiyorum. Aa, kayboldum. Aa, ben neredeyim şu an?
Bilmiyorum.
Ben de bilmediğim için sana <laughs> soruyorum. Şurada mıyım acaba?
Yok.
Hah, buradayım. Aa, aha.
Ben kalıyorum.
Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Evet. Şimdi ne yapalım?
Bir gitsin dedim. Yine kaşındı.
Ya hayır yapma Almira. Gıdıklanıyorum.
Kaşındı, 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 kaşındı.
Ay. Nereye gitsem acaba? Koşamıyorum da. Allah.
Kaşındı, kaşındı.
<laughs> Yapma.
Ah, yapma.
Şuraya giriliyor mu?
Kaşındı, kaşındı. Giriliyor.
Hadi deneyelim.
Al seni kovayım. İçeride havada uyuyorsun. Bu nasıl oluyor?
Çok değişik bir şey gerçekten. Aa, burada uzanıyoruz. Burada neler var?
Karpuz.
Ay, yine mi? Burada da bir şeyler var. Ben yiyorum.
Portakal yiyeceğim mi?
Ama yiyemiyorum.
Yiyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Abone olup
Like atmayı.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.